Futbol devre arasına girmişken Bursaspor için beklenmedik bir gelişme yaşandı. Bursaspor Başkanı Enes Çelik sosyal medya üzerinden teknik direktör Pablo Martin Batalla ile yollarını ayırdıklarını açıkladı. Peki bu duruma taraftarlar ne tepki gösterdi? Taraftarların düşünceleri neler?
Yani saçma bence ama yani gereksiz bir şekilde gittiğini düşünüyorum. Gerek yoktu yani. Şu an Bursaspor'un hani gidişatı iyi ve birden gitmesi takımı etkileyebilir diye düşünüyorum. Bence yanlış bir karar.
Peki kim gelmeli yerine?
Yani bilmiyorum, şu an aklımda bir isim yok ama yani inşallah yerinde olacak biri gelebilir. Yani gelmesi lazım.
Peki.
Yani git ya, kulüp bir şey biliyordur ya. Zaten başarı başarı başarı. İkinci lige gidiyor.
Teşekkür ederim. Bursaspor Batalla ile yollarını ayırdığını açıkladı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
İyi yapmamış bence. Yani iyiydi, iyi bir antrenördü. Komik, komik diyelim.
Peki yerine birini düşünüyor musunuz? Sizin aklınıza gelen bir isim var mı?
Valla bu bütçeyle kimse gelmiyor aklıma. En iyisi oydu bence. Sağlık olsun diyelim, ne diyelim.
Çünkü Batalla zamanında da hem attığı gollerle hem yaptığı her şeyle Bursaspor'a kanıtlanmış kişi, şu an birinci sırada tutan adam da Batalla'ydı. Ama yönetim çok büyük oynayıp Batalla'ya gönderdi. Kırgınız yönetime.
Peki sence kim olmalı yeni teknik direktör?
Yeni olarak aklıma bir isim gelmedi. Çıkacak adaylara göre bakacağız yani. İnşallah güzel biri gelir. Bursa'yı yeni üstlüklerde görürüz. Sonuna kadar yeşil beyaz.
Az önce duydum, inanamadım. Yani şu an öyle bir şey gerek var mıydı? Zaten her şey iyi gidiyordu. Önce bu sezonu böyle kapatılabilirdi. Ama aralarında bir anlaşmazlık olmuştur. Başarıdan dolayı falan değildir yani. Bir şekilde bu sene bir üst lige çıkacağız. Ama yazık oldu. Keşke olmasaydı.
Yıl sonuna kadar tutulmalı mıydı?
Kesinlikle.
Peki yerine kim düşünülebilir sizce?
Ömer Erdoğan diyeceğim. O da geçenlerde başka bir takımla anlaştı. Bilmiyorum. Yönetmenin bir düşüncesi vardır demek.